Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yayıncı simülatör oynuyoruz arkadaşlar. İlk bölümü özel güzel bir like atan arkadaşlar. Ne diyeyim ben? Uzun zamandır video da çekmiyorum. Oo, ne lan bu kardeş? Tövbe tövbe. Rastgele yapalım, ne çıkacak? Ne lan, ne yaptı dayımın oğlusun oğlusu? Anamına. Olmadı. Abi olur. Yok bu da olmaz. Bu ne oğlum ya? Oo, giga chat yaptı, giga chat. Bu olsun bence hoca. Ama üstümüze bir şey giyelim. Bu ne ama öyle? Şeye benzedik amına koyayım. Goblin'e benzedik amına. Stream Life Simulator. Şu yukarıdaki de FPS'ler falan arkadaşlar. Ekran ne kadar ısınıyor falan. Şey, bilgisayar ne kadar ısınıyor. Onu kapatırım ben. Bir dahaki bölüm falan filan eğer rahatsız oluyorsanız. Oradan takip edelim çünkü eğer şu GPU çok ısınırsa bilgisayar kapanıyor. Ne oldu bu FPS ne amına koydum bunu. Ne oluyor amına koyayım lan, bir dur. Tabi arkadaşlar bu oyunu biliyorum, RP yapacağım tabii ki ama. Gel buraya, neredesin sen? Mosi gel. Ne oldu? Bu silah oğlum, fareyi götüme sokacağım bak. Burada ne işin var lan? Hatırlamıyorum. Ne oluyor lan? Hadi hadi anlat anlat seri seri. Ya hadi amına koyayım ya. <clears throat> Ulan Mosi amına koyayım sen. Görüşmeyi amına koyayım Mosi. Kapı nerede amına? Bu oyunu unutmuşum lan. Heh, burada. Burayı gösteriyor. Ha orası ev. Pardon ya kafamı. Bunun arkasını açalım bir. Ha böyle tamam tamam. Ya unutmuşum her şeyi amına koyayım ya. Bu oyun niye 40 FPS lan bende? Hadi Allah bismillah başlayalım. 1000 metre. Hadi Allah bismillah. 3, 2, 1. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ben ehliyet sınavına gireceğim yakında. İnşallah düzgün geçer. Onun için bir size nasıl ehliyet alacağımı göstereyim. Böyle almayacağım, merak etmeyin. Ben böyle sürmem arabayı. Araba da araba ama direksiyona bak. O yüzden ben normalde oyunda kurallara pek dikkat etmem ama artık uyuyayım bakalım. Dur amına koyayım lan, ne yaptık ama? Pervaneye çevirdik arabayı ama. Oyunda da zaten adamlar kuralları olmuyor. Ben niye uyuyayım ama? Baksana.
Abi çık abi. Aha, kapıda ice cream var. Abiye bana bir tane dondurma verir misin abi? Ama maskot olayım, bir tane dondurma ver. Ice cream, ice cream. Ice cream, ice cream. Abla gel ice cream ye.
بوصة نافي سحلة.
Bu çocuğu ben seni bulacağım ki sen ananı sikeceğim ben. Ice cream, ice cream. Şimdi yallah bismillah evimize gidiyoruz. Oh my god bro. Ice cream, ice cream. Tamam. Kolay burada olmaz ki. Mouse burada olmaz ki. Ben bok seçmeyeyim oğlum. Tamam. Acilen tuvalet yapmam lazım. Gel de buna tuvalet bul şimdi. O da burada kalsın. Kafadakiler görsün. Başka eksik bir şey yok değil mi? Tuvalete gideceğim ya, param olmadığını hatırladım. Neyse. <clears throat> Şimdi bilgisayarınızı kurun ve çalıştırın. Kurdum. Ha, çalıştırmadım. Bekle. Ya nasıl kalkacağız şimdi buradan? Başlat. Güzel. Kayıt olalım şu an. Nicikname. Niciknamesiz. Niciknamesiz. Niksiz. Yok, ismini ne koyayım ya? Ay sikerim. İyice sikerim. Tamam. İyice olmadı lan. Ice cream. Tamam ya. Ice cream, ice cream. Ne oldu? Hemen giriş yapabilmiş. Tamam. Parmak izimi okutalım. Tamam. Ice cream. Bu sikerim, bu sikerim. Tövbe tövbe. Şimdi ne yapacağız? OBS. Araştıralım kim var? Elraenn falan yok mu oğlum burada? Zotnight. Ooo, könüne pozisyon, tövbe tövbe. Hopale diyecek mi? Elraenn diyecek mi? Elraenn göremedim lan. Var mı bu iki oyununda? Simple Fortnite oynuyor. Witcher 3 oynuyor. Son Fix. Oo bale diyecek mi? Elraenn'i gördüm. Elraenn'i göremedim babuş. OBS'ten girelim. Karanlık daha güzel, karanlıkta kalsın. Ya amına koyayım, girmiyor lan işte buraya. Heh. OBS Pro Home Test ne yapıyor? Ha. Bunlar daha yok.
Oha amına kulağım parıldı lan. Nerede o? Aa yükleniyor. Evet, teker teker yüklenecek şimdi. Aa bak bende bu var ha. Bekleyin size göstereceğim. Ay şu. Aynısı. Analog tuşuna basınca normalde select direkt ya boş ver arkadaşlar, ben ne diyorum ya. Mikrofon. Şurada yarrak mikrofon alalım. Bunu VV'deki mikrofon. Yarrak mikrofon. Yarrak fon. Yarrak fon. Tamam şimdi ne yapacağız? O zamana kadar Steam'den bir oyun indirek. Counter Strike indirek mi? FIFA falan yok mu? Var, FIFA var. Ama çok GB diye hatırlıyorum. İndiriliyor mu? 51 GB. Oha bizim GB'ımız yok lan o kadar. Ya kafamı sikim ben şimdi gittim onu aldım. Counter alayım ben. 104 GB'lı. Hangisi bende var? D'de mi yoksa? D'de varmış tamam. Ben şimdi kalkayım. Yemeğimizi alalım. Eyvallah hacıcı. Hacım eyvallah hacım. F Y. Başka bunu da ye, bunu da ye. Şimdi tuvalet sipariş edelim. Banyoda sipariş edelim. Paramız yok ki ama ne? Onu sipariş edelim sadece. Bir çalışalım. Şimdi ne yapsak o zaman kadar? Gitmez değil mi bu? Steam arkadaş kalsın. Ne yapacaktık en son? Telefondaki parayı bankaya gönderelim. Yoksa paradaki telefon. Dur lan. Ne yazıyor? Telefondaki banka olmasın. Tüm parayı kredi kartına gönder. Tamam. Bankadaki parayı çekeceğiz. Bak böyle. Tamam. Şimdi alacağız mobilya. Lavabo nerede? Banyo. Adam haklı. Bir yıkasın yeter amına koyayım. Tuvalet, tuvalet. Ya sıçalım yeter amına koyayım. Götümüzü nereye sileceğiz? Şuna olsam ne olur, şuna olsam ne olur. Bokun kalitesi mi çıkar? Ne olacak amına? Başka bir şey eksik mi? Sıcak falan filan der şimdi bu. Bunlardan birisini alalım ama ondan sonra. Şimdi bunlar zengin olduğumuzu alalım arkadaşlar. Biz de paramızı hiç etmiyor. Vantilatör de alırız ilerleyen zamanlarda inşallah. Buzdolabı, buzdolabı da lazım ya. Kaç para var bende? 200, ooo para etmiyor ki. Buzdolabı olsa para kalmaz ama. Counter iniyor 5 GB. Oo daha 5 GB. Benim internetimde de yavaş lan. Aslında hızlıymış. Oha amına. Niye böyle ayarladı? Grafik nasıl? Neyse boş ver. Uyu ve oyuna kaydedin. Uyuyana kadar zaten şey olur. Oyun gitmez mi uyuyana kadar?
Bir kere bende bug'a girmişti arkadaşlar. CS oynayamadım. Yüklenmiş gibi gözüküyordu ama yüklenmemişti. 24-24 yükleyince gigabyte kalmadı bilgisayarda, oyundaki gigabyte anam. Ben ne diyorum ya? Boş ver, anladım size arkadaşlar ya da anlamayasınız, boş ver. Bakayım CS yüklemiyor mu? Hadi yüklemiyor. Tuvaletimi yapmadım. Sipariş geldi mi? Geldi. Oha bu ne lan? Oha buna tam tersi olması gerekmiyor muydu? Tuvalete bak, mikrofona bak, bir de tuvalete bak. Şey tuvalet diyorum, banyo. Dukaş abi, duşakabin. Fırlat amına koyayım mikrofonunu. Şöyle. Oyun oynarken elime çarpacak ama olsun. Counter Strike oynarken elime çarpacak. Tuvalet. Gel lan buraya. Şiş gibi de top top yes yes. Sen de buraya koyacaksın. <clears throat> Sesime ne oluyor lan hacı benim? Hacı benim sesime ne oluyor? Fırrrr şikibi dop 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 yes yes. Ananı sikeyim. Gel lan buraya sen de şikibi dop dopun abisi. İkisi dop pop pop popo pipi. Gel buraya. Yıkanırken millet bana bakmasın. Cam koyamıyor muyum buraya ya? Nasıl eğiliyoruz? Eğilme var mı? Gerçi bu oyunda eğilme olsa ne olur lan? Tamam şimdi yayın mı açalım? Ya, aa dur bekle. Bakayım. Acıkmış mı? Acıkmamış. Aa dur tuvalet ne yapalım lan? Oo ben boşaldım. Şey. Ben rahatladım. Tövbe estağfurullah. Duş da alalım. Biraz daha. Nu, nu, ışe, ışe, nu, nu. Counter yüklenmesini bekliyorum ya. O zaman kadar dondurma yiyelim. Aa ice cream abi gel buraya gel gel. Aman koyayım sen bana para vermiyordun. Dondurma ver ne oldu lan? Böyle. Cüzdanımda para yok. Ice cream, ice cream. Aman oğlum. Burası neresi lan? Ice cream, ice cream ha? Amına koydum. Ben böyle yürek görmedim. Hacıoğlu bak. Ulan sen hani neyse boşver. Yarama benziyorsun diyecektim demeyeceğim arkadaşlar. Ayıptır günah. Yeri kapatalım o zaman görev yoksa. Hadi kontrol bir inmeden amına koyayım ya. FIFA'yı zaten indiremeyiz. Counter indirsin de Counter oynuyor. Aa dur o zaman kadar OBS ayarlarını yapalım. Var mı ki OBS ayarlarını? Dur. OBS Stream K. Hop, amına koyayım olmuyor. Heh, Streamlab. Ya Gamer olsun Gamer. So off. Ananı sikeyim hacklendim. Niga yazma hacklendim. Amına koyayım.
V, G, D ananı sikeyim, beklendim. 55 dolar gitti. Hay Lucas. Ananı 15-20'ymiş. Tamam. Girelim abi. 15-20.
Çıktı. Fofana. Fofana sıyrıldı. Kale boş. Fofana Rim. Son anda Rim. İsrail yok korner.
Ne lan? <gasps> Yayın başlığına bak. Allah kahretsin, böyle yayıncı mı olur? İndirildi. Didirildi. Counter Strike. Hemen Counter Strike oynayak. Steam'i kapat. Bağış gelirse burada görünecek. Tamam hocam. Ice screen. Ama yayını başlatalım. Hadi Allah bismillah. Amına koyayım, nasıl en düşük vereyim daha? İşte böyle oynamamıştım ben. Bu yüzden oynamamıştım ben. Ben nasıl oynayacağım şimdi? Allah Allah. O zaman ilk başta YouTube işine mi girsek buradan ya? OBS yayın değil de video çekemez miyiz burada? Verebileceğiz en düşük bitrate 100'dür. Ne yapayım ben? 100 de olmuyor. Allah Allah. Ha, bunu ayarlamamışım ki. Tamam. Tamam. Anasının amı gibi yayın amına koyayım ama bir şey olmaz olsun. IP girin derecede başlat. Crosshair, XANTARES Cross yok mu? XANTARES Cross'muş zaten. Bu yine Cross değil sesi. Amına koyayım dur. Yayıncı kimsiz? Sessizce bekleyelim abi. Kendimle konuşayım. Ben de deliyim zaten. Onun amına kulağım sarıldı amına koyayım. Nasıl da güzel gülüyorsun. Bence sen olsun. Antep ananı sikim, bu FPS ne? Ben bilgisayarımda daha fazla kasıyor. FPS 9. Shift shift. Gri. Gri, what is the problem Gri? Kim sıktı? Sana nasıl ulaşabilirim? Bir şey sormak zorundayım. Zorunda olma kardeşim. Çok çok utanıyorum ben. Drop. Zoo. Yayına merçen var mı ya? Ne oluyor? Ananı avradım.
Hocam grafikleri düşürsek biraz. Anlos bilgisayar F1. Bu yayın canı cehenneme. Senin canın cehenneme. Lanet olası orospu evladı. Oturduğunuz yerden para kazanıyor. Of, sen de gel yap. Anasını siktir evladı. Gel gel gel. Allah aşkına gel sen de yap. Sen niye yapmıyorsun orospu çocuğu? Hadi o kadar konuşuyorsun ha. Anasını avradını siktimin çocuğu. Ben de bir yayıncı olmak istiyorum ama bilendir başımı etme. Söyle Kadir abim izlememiş, yayın yaparsın Kadir. Tamam. IP adresini gördüm, DDoS göndereceğim. Ben de ananı gördüm şimdi, yarrağımı göndereceğim, bekle. Drop drop on. Ne oldu lan arkadaş? Sen arkadaşına selam söyle. Ne oldu? Ne oldu ama dur ama. Zvoyu. Dur dur, para için yapıyor. Yapıyorum dedim, yapmıyorum dedim. Dur, görmedim ki bir şey, amına dur. Amına koyayım. İmleci gösterme. Ha tamam. Hassasiyet düşür ya. Tamam. Şimdi kaldı. Yüzde herhalde. 2. Ice Cream Zvoyu'yu vurdu. Aman koyayım Zvoyu'su. Vitality de olmuyor ha. Ama esporcu vurdum lan. Yavaş ve hassasiyeti biraz daha yükseltelim biraz. İmleci kapatalım. Beni sakın banlama. Konuşma. Çok konuşmazsan banlama. Hangisi güzel? Küfür etmek yasak mı? Sik küfür etmeden devam edeyim. Ananı sikeyim o zaman, sus. Ben sakın banlama. Bu yayını izleyen herkes salak. Annen de öyle. Play stick bro. Okay bro, okay. Oğlum maç nerede başladı ama? Ay sikereyim, ay sikereyim. Yayını izlerken buradan okumayı seviyorum. Eyvallah kardeşim. Oyun 10 FPS ya. Biraz da bilgisayarımızı güçlendirelim. XANTARES yok mu kardeşim ya? Oo çok yorulmuştum. Aman koyayım sen o zaman bekle. Bu ne lan? Counter'dan nasıl çıkacak? Heh, C'ye bas, tamam. Arkadaşlar ben... Aa, Vox 3 var lan. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay, tamam. Hadi bay bay. Tamam arkadaşlar, yayından çıktım. Takım arkadaşlarıma selam söyledim. Onlar da bana selam söyledi ama çok kötü bir şekilde. Neyse. Aa dur lan, okumadık lan. Ben de diyorum lan ona. Senden daha önce hoşlanmadım ama şimdi. Tamam hocam. Tamam. Bana kötü bir şey demeyin de. Ben üzülüyorum yoksa valla ben kendimi öldürürüm ha. Başka ne yapak?
30 FPS değil de 60 FPS. Bilgisayarım zaten 30 FPS almıyorum. Yayını 60 FPS yapsak olur. Neyse. Bugünlük videoyu bu kadar bitiremem arkadaşlar. Çok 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 uzun oldu zaten. Bakın gece oldu, hava karanlık oldu. Siz de Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ben yatıyorum. Hadi size de bay bay, tamam. Osuruk. Mırıldamalar. Sikişmeler, sakışma. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun, bay bay.